Ateş ediyor, ateş ediyor. Çok hayalim var senle ilgili, her gece her gece dile geliyor. O gözlerin bana bakmıyor sanki. Ateş ediyor, ateş ediyor. Ateş ediyor, ateş ediyor. Ediyor. Ateş ediyor, ateş ediyor. Bir geçtin yerler yan.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Her delikanlının bir gelişi vardır.
Size bir enerji patlaması, bir özgüven gelmiş yani. Kusura bakmayın, biz de üç onluk delikanlıyız. Kimle ne zaman ne şekilde konuşacağımıza bırak da biz karar verelim aga.
Ne diyorsun lan sen?
Hayırdır? İngiltere prensiyle mi konuşuyorum?